Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Stefan Zweig, Hayatın Mucizeleri 4. bölümdeyiz. Sayfa 40'tan devam ediyoruz. Ve güveni bu kez onu yanıltmadı. Bir sabah hava açık ve sıcaktı. Pencereden ışıltılı ve berrak bir manzara görülüyordu. Uzakta oldukları halde güneşte altın gibi parladığı için yakındaymış gibi görünen kuleler, bacalarından kıvrılarak hafif hafif yükselen dumanları, şam ipeği gibi masmavi gökyüzünde kaybolan çatılar ve çok yakınındaymış da bu karanlık çatılar denize inmek istiyormuş gibi duran, kanat çırpan, tüyleri ince kuşlara benzeyen bembeyaz bulutlar. Güneşin pencereden içeriye dolan altın sarısı ışıkları ve dans eden kıvılcımları, kah altın halkalar şeklinde yuvarlanıyor, kah keskin hançerler gibi parlıyor ya da kalasların üzerinde sıçrayan hayvanlar gibi bir biçimi ve bir anlamı olmayan titreşen şekiller oluşturuyordu. Bu titrek ve parlak ışık oyunu narin parmaklarıyla bebeğin göz kapaklarına vurunca bebek uyandı, gözlerini açtı, kırpıştırdı ve şaşkın şaşkın kıza baktı. Huzursuzca kızın kucağında kıpraşmaya başlayınca kız ister istemez onu sakinleştirmeye çalıştı. Fakat bebek kızdan uzaklaşmaya çalışmıyor, aksine minik elleriyle kızın kucağına vuruyor, kıvılcım gibi çakan, etrafında dans eden, oyun oynayan, ışık huzmesini beceriksizce tutmaya çabalıyor, başaramayınca daha çok çabalıyordu. Güneşin kırmızı ışığının vurduğu ve sıcak kan akışının parladığı küçük tombul elleri gitgide daha hızlı hareket ediyor ve bu saf oyun minik bebeğe muhteşem bir sevimlilik katıyordu. Esther bile buna kayıtsız kalamıyordu. Öyle ki gülümseyerek ve bebeğin beyhude çabalarına içten içe acıyarak bu sonsuz oyunu hiç bırakmadan izledi ve bu masum varlığı istemeden kucağında tuttuğunu tamamen unuttu. Şimdiye kadar sadece çıplak bir beden, karnı tok bir yaratık olarak algıladığı, teni pürüzsüz olan bu varlıkta ilk kez bir hayat belirtisi, gerçek bir hayat belirtisi olduğunu hissediyor, çocuksu bir merakla bebeğin her hareketini takip ediyordu. Yaşlı adam hepsini görüyor, hiçbir şey demiyordu. Konuşup kızın inadını ve unuttuğu utanç duygusunu uyandırmaktan korkuyordum. Fakat dünyayı ve insanlarını tanıyan biri olarak yumuşak dudaklarındaki memnuniyet ifadesi olan gülümseme kaybolmuyordu. Ona göre kızdaki bu değişiklik tuhaf değildi. Tam tersine tahmin ettiği, beklediği bir şeydi. Gerçek olmak için ümidini asla kaybetmeyen, unutmayan, doğanın muhteşem yasalarına duyduğu güvendi. Hayatın sürekli kendisini yenileyen, o sonsuz mucizelerinden birine yakın hissetti kendisini.
Bu mucize çocukların kadınlardaki iyiliği, şefkati, fedakarlığı ortaya çıkarması ve sonrasında bu duyguların kadınlardan çocuklara geçmesiydi. Kadınlardan çocuğa, çocuktan tekrar kadına geçen, hiç kesilmeyen, sürekli devam eden bir döngü. Böylece kadın kendi çocukluğunu asla kaybetmiyor, aksine ilk kez yaşıyordu. Hem kendi içinde hem de karşılaştığı her insanda yaşıyordu. Ve bu kendisi de bir çocuk olan, kadın olmamış ama kendi çocuğunun içinde yaşayan Meryem'deki Tanrı'nın mucizesi değil miydi? Her mucizenin yansıması gerçeğin içinde değil miydi? Ve oluşmakta olan bir yaşamın görülen her anı ulaşılmazın bir parıltısı ve sonsuz anlaşılmazın bir çağıldaması değil miydi? Yaşlı adam tanrısal ya da dünyevi haftalardır aklından çıkaramadığı mucizeye yine çok yaklaştığını hissediyordu. Fakat bunun karanlık ve kapalı bir kapı olduğunu da biliyordu. Önünde tüm duygular ancak boyun eğebilir, eşiği saygıyla öptükten sonra geri gidebilirdi. Böylece karanlık bulutların derinliklerinde çoktan kaybolmuş olan bu düşünceleri kovmak için fırçayı eline aldı. Gerçeği nasıl yansıttığını görmek için baktığında büyülenmiş gibi olduğu yerde kala kaldı. Çünkü hiç farkında olmadan şimdiye kadar hep aradığı ve her yanı örtülü bir dünyanın içine girmişti sanki ve o dünya tüm gücü ve suskunluğuyla karşısında kor gibi yanıyordu. Hep aradığı resim canlıymış gibiydi. Pırıl pırıl parlayan gözleri, kıpır kıpır elleriyle sağlıklı ve hareketli bebek yüzünü ışığa dönmüştü. Çıplak bedenin üzerine vuran zayıf ve parıldayan aydınlığı, yumuşak ışıltısı onu bir melek gibi gösteriyordu. Ve bebeğin sürekli kıpraşan başının üzerinde şefkatle ona doğru eğilmiş, küçük bedenden yayılan ışıkla aydınlanan bir başka baş daha vardı. Genç kız çocuk elleriyle her türlü felaketten korunmak için bebeği sıkıca tutuyordu. Başının üzerinde saçlarına vuran güneş ışığı adeta bir hale oluşturmuştu. Kızın o yumuşak hareketleri tatlı bir ışıkla, bilinçsizliği ise rüya gibi bir anıyla birleşmiş, adeta nefesle yaratılmış, cam gibi renklerle boyanmış ve tek bir hareketle bir anda paramparça olabilecek kısa ama güzel bir resme dönüşmüştü. Yaşlı adam, ışık oyunlarının bir araya getirdiği bu çifte hayalmiş gibi bakıyordu. Tam o anda İtalyan ressamın neredeyse unuttuğu resmini ve onun ilahi yumuşaklığını hatırladı. Ve yine tanrısal çağrıyı duymuş gibi hissetti. Fakat bu kez hayallerinin içinde kaybolmadı. Aksine tüm gücünü o ana kilitledi. Kızın çocuksu ellerini her zaman sert olan ancak şimdi yumuşakça eğilen başını anın faniliğinden kurtarmak istercesine hızla, hiç ara vermeden çizdi. Yaratıcı gücü içinde sıcak, taze kan gibi hissediyordu.
Tüm hayatı o anda ışığın ve renklerin içine akıyor, süzülüyor, resmi çizen elini harekete geçiriyordu. Tanrısal güçlerin sırlarına ve hayatın sonsuz zenginliğine hiç olmadığı kadar yakınlaştığı şu anın onun mucizelerini ve işaretlerini düşünmüyor, aksine onları kendi yaratırken yaşıyordu. Bu oyun uzun sürmedi. Bebek sürekli kıpraşmaktan yorgun düşmüştü. Esterse yanakları al al olmuş yaşlı adamın hala büyük bir coşkuyla hararetli hararetli çalıştığını görünce şaşırmıştı. Yüzünde Ester'e Tanrı'dan ve binlerce mucizesinden bahsettiği gün olduğu gibi yaratıcı bir aydınlık vardı. Ve Ester yaratıcı dünyanın içinde kendini tamamen kaybedebilen bu adamın büyüklüğü karşısında korku ve hayranlık karışımı bir duyguyla titredi. Bu duygular içinde kendini çocuğa verdiği sırada ressamın onu şaşırtmasından duyduğu utanç hissi de kaybolmuştu. Gördüğü tek şey yaşamın zenginliğiydi. İşte böylesi anların çeşitliliği ve büyüklüğü karşısında şaşırıyordu. Tıpkı ressam ona ilk kez hiç bilmediği, tanımadığı insanların, fevkalade güzel şehirlerin, muhteşem bir doğanın resimlerini gösterdiğinde şaşırdığı gibi. Ve kendi günlerinin, yaşadıklarının tek düzeliği, kendisine yabancı olanın sarhoşluğu ve uzak olanın ihtişamıyla renkleniyordu. Fakat kendisinin yaratıcılık özlemi de karanlıkta varlığından kimsenin haberdar olmadığı gizli bir ışık gibi yüreğinin derinliklerinde yanıyordu. O gün Ester'in bir resmin kaderinde bir dönüm noktası oldu. Gölge kaybolmuştu. Artık daha rahat, daha bir iç huzuruyla koşa koşa geliyordu atölyeye ve zamanın nasıl geçtiğini hiç fark etmiyordu. Çünkü şimdiye kadar yaşadıkları bir sürü küçük olayın bir araya gelerek oluşturduğu farklı bir zincirdi. O güne kadar hayatının ne kadar değerli olduğunu bilmemişti. Ufak tefek ve önemsiz olaylarla kendisini pek zengin sanmıştı. Yardıma muhtaç bebeğin pembe bedeni yanında yaşlı adam arka planda kalmıştı. Bebeğe duyduğu nefret, kızların çocuklara ve küçük hayvanlara karşı hissettiği vahşi ve doyumsuz bir nefrete dönüşmüştü. Şefkate de dönüşmüştü. Tüm içtenliğiyle bebeğe itinayla bakıyor, sürekli onu okşuyordu. Farkında olmadan kendini kaptırdığı bu oyunda bir kadının en yüce düşüncelerini, annelik duygularını yaşıyordu. Buraya asıl geliş amacını çoktan unutmuştu. Atölyeye geliyor, etrafa gülücükler saçan minik bebek kucağında geniş koltuğa oturuyor, bebeğin kendisini tanıdığını, güldüğünü görüyor ve buraya resminin yapılması için geldiğini, hatta bu çıplak bebekle ilk karşılaştığında onu bir baskı, bir yük, bir sıkıntı olarak gördüğünü unutuyor, onunla oynamaya başlıyordu. Şimdi artık o günler ona bir zamanlar o karanlık ve hüzünlü sokaklarda saatlerce birbirine eklediğim ancak dokusu gerçeğin tek bir nefesiyle dağılıp giden yanlış ve yalancı sayısız hayallerden biri gibi uzak geliyordu.
Artık sadece atölyede olduğu saatlerde gerçekten yaşadığını hissediyordu. Evde geçirdiği zamanlar uyurken içine daldığı gece kadar yabancı geliyordu ona. Bebeğin tombul ellerinden tuttuğunda bunun boş bir rüya olmadığını hissediyordu. Ve o kocaman mavi gözlerin kendisine pırıl pırıl gülümsemesi de yalan değildi. Tüm bunlar hayatın kendisiydi ve o içinden yükselen büyük bir arzuyla, kadın olmadan kadınca bir özlemle soyunun farkında olmadığı zengin mirasını dünyaya harcamak için yanıp tutuşuyordu. Bu oyunun içinde daha derin bir arzunun, daha derin bir sevincin tohumları gizliydi. Fakat tüm bunlar duyduğu şefkatin, hissettiği sevginin dansından, çılgınca düşünden ibaretti. Çocuklar bebeklerini nasıl sallarlarsa o da kucağındaki bebeği öyle sallıyordu ve bunu yaparken de tüm kadınlar gibi, tüm anneler gibi tatlı, sevgi dolu, sonsuz, uzak hayallere dalıyordu. Yaşlı adam bu değişimi tüm kalbiyle hissediyordu. Esther'den uzaklaştığını görüyordu. Gerçi ona yabancılaşmıştı. Fakat artık onun hayatının merkezinde değildi. Aksine hayatının dışında kalmıştı. Hoş bir anı olarak. Esther'i sevdiği gibi ondaki bu değişimi de seviyordu. Çünkü Esther'de diri, güçlü ve güzel duyguların uyandığını görüyor ve bunların ondaki kalıtsal inatçılığı ve içe kapanıklığı kendisinin çabalarından daha çabuk kıracağını ümit ediyordu. Ve Esther'in genç bir hayata yarar ve umut getirebilecekken yaşlı, ölüme yakın yaşlı bir adam olan kendisine duyduğu sevginin israf olduğunu biliyordu. Bu harika saatleri Esther'in çocuğa karşı duyduğu şefkate borçluydu. Önünde güzelliğin her türlü resmi biçimleniyordu. Hepsi tek bir düşüncenin ürünüydü. Fakat hepsi birbirinden farklıydı. Kısa bir süre sonra bu hoş ve tatlı bir oyuna dönüştü. Aslında kendisi de bir çocuk olan Esther'in son derece yumuşak hareketlerle ve tutkuyla çocukla oynamasını, oynarken sonsuz bir neşeyle mutlu olmasını pastel renklerle yumuşak bir şekilde birleştiriyor, bebek ve Esther narin çizgilerle bütünleşiyordu. Ve sonra bebek Esther'in yumuşak kucağında uykuya daldığında Esther'in incecik elleri iki melek gibi onu koruyup gözleri bu kutsal varlığa sahip olduğu için pırıl pırıl parladığında, uyuyan bu yüzü sevgiyle uyandırma arzusuyla yanıp tutuştuğunda yine bir sessizlik oluyordu. Sonra yine ikisinin de gözlerinin birbirlerinin içine dalıp gittiği, farkında olmadan, düşünmeden birbirinin aradığı, parladığı saniyeler başlıyordu. Sonra bebeğin elleri kızın memesine gidiyor, annesinin yakınlığını aradığı büyüleyici anlar yaşanıyor. Şaşkınlık içinde kalan Esther'in yanakları utançtan pembe bir ışık gibi parlıyordu. Fakat Esther'in içini dolduran duygu artık korku ya da isteksizlik değildi. Sadece mutlu bir gülümsemede kaybolup giden mahcup bir duygu seliydi.
Ve böyle yaratıldı resim. Yaşlı ressam binlerce sevgi ve şefkat dolu dokunuştan sadece bir şefkatli dokunuş, binlerce mutlu, ürkek, sevinçli ve içten anne bakışından sadece birini çiziyordu. Sade fakat büyük bir eser doğuruyordu. Çok sade bir eserdi. Oynayan bir bebek ve şefkatle ona doğru eğilmiş bir genç kızbaşı. Fakat renkler ressamın şimdiye dek hiç tutturamadığı kadar sıcak, yumuşak ve gerçekçiydi. Çizdiği şekilse akşamın kutsal kızıl ateşinin vurduğu karanlık ağaçlar kadar net görünüyordu. Adeta resmin içinde o gizemli aydınlığı yayan gizli bir ışık vardı. Sanki içinde tüm fani dünyadan daha yumuşak, daha hoş ve daha berrak bir hava esiyordu. Aslında resimde olağanüstü bir şey yoktu. Sadece yaratılan dünyanın gizemli bir sırrını gösteriyordu. Yaşlı adam her bir çizgiyi düşünerek çizdiği uzun sanat hayatında ilk kez bir resmin yaratı sürecinde bir gelişim hissediyor, resim elinin altında adeta kendiliğinden oluşuyordu. Eski halk masallarında sihir yapma gücüne sahip perilerin bir sürü işi gizlice ve çarçabuk yaptığı, ertesi sabah bunu gören insanların da şaşırdığı anlatılır. İşte ressam da kendinden geçerek yaptığı resmi görmek için birkaç adım geri çekilip eleştirel gözle incelediğinde aynı böyle hissediyordu. Bir mucizenin gerçekleştiği düşüncesiyle yüreği küt küt atmaya başladı. Bu defa tereddüt de etmiyordu. Çünkü bu eser onun için tüm mücadelesinin ışıldayan altın çiçeği değildi sadece. Aksine kendisini layık görmediği, yaptığı tüm mütevazı çalışmalarından çok daha uzak, daha yüce bir şeydi. Adeta sanatının tacıydı. Ve yaratı sürecinde duyduğu neşesi gitgide azaldı, korkuya dönüştü. Kendisinin yarattığına inanmaya cesaret edemediği eserinden korkmaya başladı. Böylece o da Esther'den uzaklaştı. Çünkü Esther onun için gerçekleştiği dünyevi mucizenin sadece bir aracıydı. Önceden olduğu gibi iyiliğiyle onu koruyordu. Fakat yüreği uzaklaştığını sandığı dini hayallerle dolup taşıyordu. Yaşamın sade gücü birden mucizevi gelmişti ona. Kim yanıt verebilirdi kendine? Kutsal kitap eski ve kutsaldı. Fakat yüreği dünyeviydi ve hayata derinden bağlıydı. Tanrı'nın kanatlarının bu dünyaya kadar açılıp alçalmadığı sorulabilir miydi? Bugün hala Tanrı'nın işaretlerini yeryüzünde görebilmek mümkün müydü? Yoksa bunlar sadece hayatın sıradan mucizeleri miydi? Yaşlı adam hayatında garip şeyler olsa da yanıtı öğrenmek istediği için beklemeyi ve sabretmeyi tercih ediyordu. Artık bir zamanlar olduğu gibi kendisinden emin değildi. Çünkü o zamanlar hayata ve Tanrı'ya inanıyordu ve hangisinin hakikat olduğunu düşünmüyordu. Her akşam resmin üzerini itinayla örtüyordu. Çünkü o günlerden birinde eve döndüğünde ayın gümüş ışığının kutsar gibi resmin üzerine düştüğünü gördüğünde adeta Meryem Ana'nın yüzünü görür gibi oldu. Neredeyse kendi yaptığı eserin üzerine diz çöküp dua edecekti.
Fakat o günlerde Esther'in yaşamında da garip ve olağanüstü olmasa da hayatın tüm derinliklerine kadar kasırga gibi inerek onu şiddetli ve anlaşılmaz acılarla korkudan titreten olaylar oldu. Esther olgunluğun ilk gizemlerini hissetmeye başlıyordu ve çocukluktan kadınlığa adım atıyordu. Hiç kimse onu yönlendirmediği, ona bir şey öğretmediği için derin ve karanlıklarla mistik ışıklar arasındaki eşsiz yolculuğunda tek başına ilerlerken ruhu çaresiz şaşkınlıkla doluyordu. İçinde nereye gideceğini bilmeyen birçok özlem uyanmıştı. Bir zamanlar tüm oyun arkadaşlarını reddetmesine, onlardan uzak kalmasına, çevresiyle gereksiz tüm konuşmalardan kaçınmasına neden olan sınırsız inadı, ne yapacağını bilmediği o karanlık günlerde bir lanet gibi içini yakmıştı. Ve bu inat yüzünden bu oluşum içinde henüz filiz vermemiş bir tohum gibi saklı olan gizemli tatlılığı hissedemiyor, geriye de sadece boğuk, belirsiz ve yalnız bir acı kalıyordu. Bu bilgisizliği, tecrübesizliği içinde yaşlı adamın anlattığı dini hikayeler, mucizeler baştan çıkarıcı ışıklar gibi parlıyor, düşünceleri ve hayalleri büyük bir açlıkla en olmadık şeylerin peşinden gidiyordu. Resmini gördüğü ve kendisine gelen mucizevi müjdeden sonra anne olan o masum kadının hikayesini onu ani ve neredeyse mutlu bir korkuyla titretiyordu. Fakat yine de inanmaya cesaret edememişti. Çünkü kendisinin anlatamadığı başka şeyler de konuşulmuştu. Fakat genç kız içinde bir mucizenin gerçekleştiğini düşünüyordu. Çünkü tüm duygu ve algılarının değiştiğini hissediyordu. Tüm dünya ve çevresindeki insanlar birdenbire gözüne daha farklı, daha derin, daha tuhaf ve gizemli güçlerle dolu görünmeye başlamıştı. Her şey birbirine aitmiş, birbirine yaklaşıp sonra uzaklaşan bir iç yaşamı varmış gibi geliyordu. Bir ortak özellik, bir bütünlük vardı ve Esther bunun neresinde gizlediğini bilmiyordu. Aslında ayrı ayrı tek başına duran her şey bir aradaymış gibi geliyordu ona ve o da kendisini yaşamın içine, insanların arasına çeken o iç gücü hissediyordu. Fakat bir aptal gibi nereye gideceğini, ne tarafa yönleneceğini bilmiyordu. Ve arkasında sadece harcanmamış özlemin ve engellenmiş gücün o ısrarcı, baskıcı, işkenceci acısını hissediyordu. Esther, kaybolmuşluğunun ortaya çıkardığı, yüreğinin bir şeylere tutunmak için yanıp tutuştuğu o çaresiz saatlerde o güne kadar kendisine imkansız gelen her şeyi denemeye karar verdi. Babasıyla konuştu. Bugüne kadar ondan hep uzak durmuştu. Çünkü içgüdüsel olarak aralarındaki o uzaklığı hep hissetmişti. Fakat şimdi bu kör dürtü aralarındaki mesafeyi aşması için onu cesaretlendirmişti. Babasına her şeyi anlattı. Resimden bahsetti. Ona göre önemli olabilecek şeyleri açığa çıkarabilmek için her şeyi hatırlamaya çalıştı. Kızdaki bu değişime sevinen hancı, kaba elleriyle kızın yanağını okşadı ve onu dinlemeye devam etti. Bazen ortaya bir sözcük atıyordu. Ancak bu sözcük yere tükürdüğü tütün kadar önemsiz ve özensiz oluyordu.
Derken o da kendine has beceriksiz üslubuyla neler olduğunu anlattı. Fakat Esther onu dinlemedi. Adam Esther'e ne diyeceğini bilmiyordu fakat başka bir yolda denemedi. Anlaşılan konuşulanlar onu ıskalıyordu. Sözlerinden her şeye kayıtsızlık duyduğu anlaşılıyordu ve bu da Esther'i tiksindiriyordu. Eskiden belli belirsiz hissettiği her şey şimdi açıkça görünüyordu. Bu insandan kendisine ve yüreğine uzanan bir yol yoktu. Aynı evde yaşıyorlar fakat birbirlerini tanımıyorlardı. Sıkılıyorlar, birbirlerini anlamıyorlardı. Fakat yine de bu meyhaneye girip çıkan adamların arasında en iyisi o gibi geliyordu Esther'e. Çünkü adamdaki o iyi niyetli kabalık bazı anlar çok içten bir davranışa dönüşebiliyordu. Ancak bu hayal kırıklığı yine de kızın dizginlenemez özleminin ısrarcı gücünü kıramadı ve tüm enerjisini sabahtan akşama kadar zamanını geçirdiği iki varlığa yöneltti. Geceleri yalnız başına geçirdiği ve onu sabahtan uzak tutan saatleri heyecanla sayıyordu. Ressamın yanına gidene kadar geçen saatlerin özlemi ise yüzüne de yansıyan kor gibi ateşten belli oluyordu. Ve sokağa çıktığında tıpkı körüklü dalgalara atılan bir yüzücü gibi kendisini tutkusunun kollarına bırakıyor, ümitsizce sakin yürüyen insanların içinden yanakları al al, saçları dağınık bir halde özlem duyduğu evin kapısına gelinceye kadar koşuyordu. Bu değişim anında tutku ve davranışlarını özgürce yaşama isteği ve arzusu kızı ele geçirmiş, ona vahşi ve karşısındakinde arzu uyandıran bir güzellik vermişti. Bu doyumsuz ve neredeyse çaresiz şefkatiyle bebeği, dostluğu ve içten nezaketiyle sevgisinde bile mesafeli davranan yaşlı adama tercih ediyordu. Ressam Esther'in kadına dönüştüğünün farkında değildi. Fakat tüm varlığıyla bir şeyler olduğunu seziyor ve kızda birdenbire ortaya çıkan bu değişimi yadırgıyordu. Kıza sınırlar koymaya çalışmıyordu. Çünkü onu ileriye, bu şiddetli tutkuya götüren esas gücü hissediyordu. Her ne kadar tüm duyguları yaşamın gizli güçlerine yönelmiş olsa da bu yalnız kızı bir baba gibi sevmeye devam ediyordu. Kızın yanında olmasına seviniyor, uzaklaşmasını istemiyordu. Resim çoktan bitmişti ama bunu Esther'e söyleyemiyordu. Çünkü onun şefkatiyle sarıp sarmaladığı bebekten ayırmak istemiyordu. Arada bir fırçayı tuvalde gezdiriyordu. Fakat bunlar sadece önemsiz dokunuşlardı. Bir kıvrım vermek, fonu gölgelendirmek, ışık oyunlarından önemsiz fark yaratmaktı. Resmin asıl düşüncesine ve hissettirmek istediği daha fazla yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Çünkü gerçeklik büyüsü yavaş yavaş çekilmiş, yarattığı resmin iki çehresi adeta ruh bulmuştu ve resmi çizdiği anın hatırası solmaya başladıkça bu resmi bir insan elinin yarattığına inanmaz olmuştu.
Daha iyisini yapmak için giriştiği her denemenin sadece aptallık değil, günah da olabileceğini düşünüyordu. Elinin ilahi bir güç tarafından yönetildiğine, bu resmin daha iyisini yapamayacağına inandığı için bundan böyle resim yapmamaya karar verdi. Artık günlerini dua ederek, ömrünün son günlerinde kendisini, üzerine akşam güneşinin altın sarısı ışığının vurduğunu hissettiği yükseklere götürecek yolu bulmaya çalışarak geçirecekti. Tüm öksüzler ve dışlanmış insanlar gibi Esther'in de söylenen ya da susulan her sözü çok iyi hisseden hassas bir kalbi vardı. Yaşlı ve çok sevdiği ressamın kendisinden uzaklaştığını seziyor, adamın hiç değişmeyen aynı yumuşaklıktaki şefkati karşısında neredeyse acı çekiyordu. Yüreğinde gittikçe artan acıları anlatmak ve etrafını saran bilmecelere bir yanıt bulmak için tam da şimdi onun yakınlığına ve sonsuz sevgisine ihtiyacı vardı. İçini dökmek, onu sıkan, dilinin ucuna kadar gelen şeyleri anlatıp kurtulmak için doğru anı bekledi. Ama sonsuz bir bekleyişti bu ve onu çok yormuştu. Sonra tüm sevgisini bebeğe yöneltti. Bütün duygularını bu küçük, çaresiz bedende gösterdi. Sevgi ve şefkatiyle bebeğe sımsıkı sarıldı. Onu öptü, öptü. Sevgisi o kadar şiddetliydi ki sarılmasından bebeğin canının yanacağını düşünemedi ve bebek ağlamaya başladı. Bunun üzerine kendisini tuttu, bebeğe karşı daha koruyucu, daha sakin davranmaya başladı. Fakat nasıl ki bebeğe duyduğu hisler bir annenin hisleri değildi de erotik tutkuların, belli belirsiz özlem dolu güdülerin korku dolu bir arayışıysa bu korkusu da kendisinden geçiştir. İçinden bir güç yükseliyor, çocukla birlikte tecrübesizliğini yeniyordu. Yaşadığı şey bir düş, acı veren bir şuur kaybıydı. Sadece sarılmıştı bebeğe. Çünkü bebeğin de sıcak bir kalbi vardı ve tıpkı kendi kalbi gibi atıyordu. İçinde yükselen tüm sevgi ve şefkati bu suskun dudaklara armağan edebilirdi. Çünkü kendisi farkında değildi ama sarılma özlemiyle yanıp tutuşan kolların bir yabancıya tek bir kelime ettiğinde bile hissettiği utancı duymaktan korkmayarak canlı bir bedeni sımsıkı sarabilirdi. Hiç yorulmadan kendini kandırdığını fark etmeden böyle geçip gitti saatler. Bu bebek onun için delice özlemini duyduğu hayatın gerçek anlamıydı. Karanlık zamanlardı bunlar. Gitgide daha da kararıyordu ve bunu fark etmiyordu. İnsanlar akşamları toplanıyorlar, eskiden sahip oldukları özgürlükten, Flamanları çok seven iyi yürekli Kral Karl'dan kah üzüntüyle, kah gizli bir öfkeyle bahsediyorlardı.
Kentte bir huzursuzluk vardı. Protestanlar gizlice birleşiyordu. Gün ışığından korkan ayak takımı sürüler halinde bir araya geliyor. Çünkü ayaklanmalar, askerlerle çatışmalar artıyor. Tüm bunlar İspanya'dan gelen tehditkar haberlerle şiddetleniyordu. Bu huzursuz çekişmelerin ortasında savaşın ve isyanın ilk fitili ateşlenmişti bile. Sağduyu sahibi insanlar gözlerini yurt dışına çevirmişlerdi. Diğerleri sakin kalmaya, kendilerini avutmaya çalışıyorlardı. Fakat tüm ülke korku dolu bir bekleyiş içindeydi ve bu insanların yüzünden bile okunuyordu. Erkekler meyhanelerde bir köşede toplanıp alçak sesle konuşuyorlar. Meyhaneci Billy kaba üslubuyla savaş ve savaşın dehşeti üzerine espriler yapıyordu. Fakat kimsenin gırtlağından kahkaha sesi yükselmiyordu. Çoğunluğun umursamaz neşesi korku ve huzursuz bir bekleyiş içinde kayboluyordu. Kitabımızda bir bölümün daha sonuna geldik. Sizler için seslendirmemi istediğiniz başka bir kitap varsa ya da anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu, lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.